Merhaba arkadaşlar. Evet. Temizliğimiz bitti çok şükür. Şimdi evin son halini göstereceğim size. Yerler bakın. Nergis'in ellerine sağlık. Parlattı resmen. Gıcır gıcır. Perdeler, merdeler, her şey, çamaşırlar. O iğrenç pirelerden kurtuldum. En çok seviniyorum. Elif de uyudu arkadaşlar. Elif de uyudu arkadaşlar. Evet. Kamber'in ayakları, yine ayakları, meşhur ayakları. Kamber de böyle PlayStation oynuyor arkadaşlar. Bakın bakın. Evet. Evet arkadaşlar, şöyle pisliği hiç sevmem. Nefret ederim pislikten. Pislik ve pislik insanlardan nefret ediyorum. Evet, duyurulur. Evet, şimdi babaannenin odasına doğru gidiyoruz. Şöyle gidelim. Babaanne uyuyor. Evet arkadaşlar, onun da yatağı, döşeği, her şeyi tertemiz oldu. Yıkandı, paklandı. Yatağına koyduk kendisini. Kendisi akşam, dediğim gibi akşam getirdik onu. Ondan sonra bugün de temizliğimiz bitti çok şükür. Bakın öbür odalarda göstereyim. Havada yağmurlu. Camları sildik ama maalesef camlarımız yine ıslandı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Islansın. En azından temiz. Temiz sular. Bu odaya da geçelim. Burası da Kamber'in odası. Kamber'in odası. Evet arkadaşlar, bunlar Nergis'in ellerine sağlık. Yataklarımı bile katladı, sağ olsun. Evet, bunlar da çaylar. Hepsini ben içeceğim. Bunlar çaylar arkadaşlar. Bunların hepsini ben içeceğim. Hepsini. Hepsini ben içeceğim. Evet. Daha çoktu da arkadaşlar. Bitti. Hepsini ben içerek bitirdim. Evet arkadaşlar, bakın. Nergis'in ellerine sağlık. Tertemiz yaptı valla. Ondan sonra şöyle dışarıda da çok güzel bir yağmur havası var. Yağmur yağıyor. Biz yağmurlu havada temizlik yapıyoruz. Hiç fark etmiyor. Temiz olalım da. Yağmurlu havada hiç fark etmiyor arkadaşlar. Ondan sonra babaanne de yemek saati yaklaştı. Ona da yemek vereceğim şimdi. Söyleme sahip ona bugünkü menümüz hamburger. Hamburger arkadaşlar. Babaanne akşam geldi arkadaşlar. Babaannenin bana hiçbir zararı yok. Vallahi kadının hiçbir zararı yok. Yani kim diyorsa, kimler diyorsa yaşlılar bizi yoruyor diyorlarsa Yalan söylüyorlar. Yani bir zahmet yorulun yani. Ne yapacaksın? Atacaksın mı yani? Ne yapacaksın? Onlar senin atan, onlar benim atam. Ne yapalım yani? Atalım mı yani? Ne yapalım yani? Zavallı kadın yatıyor yani. Ne yapsın? Yani. O yüzden arkadaşlar ona güller gibi bakıyoruz. Ben gerçekten vicdanen çok rahatım. İnanın ona öyle bir bakıyorum ki bebekler gibi bakıyorum. Bugün mesela büyük tuvaletini 3 kere yaptı. Hiç gocunmadan temizledim. Temizlerim de yani. Sadece babaanne için konuşmuyorum. Yani kim olursa olsun eğer müşkül durumdaysa yaparım yani. Allah kulu kula muhtaç etmesin diyelim. Allah el ayağa düşürmesin diyelim. Çünkü düştüğün zaman gerçekten bakanın olmuyor yani. Evet. Eğer şanslıysan iyi birine denk geliyorsun arkadaşlar. O sana bakar. Ama şansın da yoksa vay haline, vay haline yani. Evet arkadaşlar, babaannemiz kendi halinde ne yapsın kadın? İşte ben ona bakmaktan çok memnunum yani. Çünkü en azından inşallah ahiretimiz için uğraşıyoruz. Yani herkese nasip olmaz. İyilik yapmak herkese nasip olmaz. Her baba yiğidin harcı değil yani iyilik yapmak. İnsanlar çok zor arkadaşlar. Gerçekten insanlar çok zor. Yani ondan sonra vallahi bilmiyorum. Şu camı kapatayım. Babaanne üşümesin. Babaannemiz üşümesin. Evet arkadaşlar. Kapatalım. Kapatalım. Yeter, içeri havalandı. Öyle işte arkadaşlar, dediğim gibi yani evinde bilmiyorum yani bir yaşlın varsa bana göre bence şanslısın. Çünkü bilemezsin kimin yüzü gözü hürmetine Allahu Teala seni affeder, bağışlar, işini gücünü rast eder. Bilemezsin yani. O yüzden arkadaşlar bana hiç zor gelmiyor. Bir yaşlıya bakmak, bir çocuğa bakmak, bir müşküle bakmak. Yani bilmiyorum yani. Bazen insanlara çok şaşırıyorum böyle. Yani zor geliyor diyorlar ama bilmiyorum, bana zor gelmiyor yani. Bu alışmakla alakalı değil arkadaşlar. Bu gerçekten insanın bence merhametiyle, vicdanıyla, insanlığıyla alakalı. Yani ben buna inanıyorum.
Evet arkadaşlar. Babaannemiz şu an uyuyor kendisi. Birazdan yemeğini yiyecek. Çok şükür pirelerden kurtulduk. Hamdolsun. Arkadaşlar, dediğim gibi şu an kendimi göstermiyorum. Ne zaman ki abone sayım katlanır, yükselir, çoğalır. 10 binlere yaklaşır. Ondan sonra inşallah ekran önüne de çıkarız ailece. Ondan sonra lütfen arkadaşlar abone olun, destek verin. Hani izlerken es geçmeyin. Lütfen abone olun. Ondan sonra bazı kendini bilmez küstahlar mesela salakça yorum yapıyorlar. Onlara en azından kapak olsun. Abone sayım çoğalsın ki kapak olsun onlara da. Ne diyelim? Kıskananlar çatlasın diyelim. Ondan sonra evet arkadaşlar. Birazdan Elif'le de bir video yapacağız. Şimdilik Elif uyuyor. Evet, kendisi uyuyor orada şu an. Evet arkadaşlar. Evimiz tertemiz oldu. Dip köşe. Hallettik her tarafı. Nergizciğimin ellerine sağlık. Ondan sonra yani bilmiyorum da arkadaşlar. Bol bol iyilik yapın. Bol bol iyi niyetli olun. Yani insanlar iyilik yaparken zannediyor ki o geri zekalı. O iyilik yapıyor geri zekalı. Ne alaka? Hani ne alaka? Sen iyilik yapıyorsun diye geri zekalı mı oluyorsun? Ha? Aslında o iyilik yapmayanlar bence geri zekalı bana göre. Hem de aptalın önde gideni diyorum. Yani arkadaşlar çok kaliteli insanlar da var. Çok iyi niyetli insanlar da var. Allah bizleri onlara denk getirsin inşallah diyelim. Bilmiyorum, ben kendi huyumdan memnunum yani. En azından dobrayım, dürüstüm, açığım, netim. Böyle kalbim ayrı, dilim ayrı oynaşmıyor. Öyle insanlar çok böyle. Onlar da Allah bildiği gibi etsin diyelim. Nefret ediyorum böyle ayrı, kalbi ayrı, dili ayrı, orası burası ayrı oynayanlardan. Allah onları bildiği gibi etsin diyelim. Acımasız insanları Allah bildiği gibi etsin diyelim. Amin diyelim. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi son veriyorum videoma. İnşallah birazdan yine çekeceğim. Elif uyanınca. O yüzden lütfen kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.
Güzel yorumlar da yaparsanız sevinirim. Mutlu olurum. Sonuçta hepimiz insanız arkadaşlar. Birbirimizi lütfen kırmayalım. Kırıcı yorumlar yapmayalım. Ondan sonra hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kötüleri Allah bildiği gibi etsin diyorum. İyilerin de yolu açık olsun diyorum inşallah. Amin diyelim. Hoşça kalın.